Hepimizin bir yarış pilotu olma hayali vardır. En azından benim çocukluğumdan beri bir yarış pilotu olma hayalim vardı. Tabii ben bunu hayata geçiremedim. Çünkü bunun için bir eğitim gerekiyor. Eğitimin yanı sıra zaman harcamak gerekiyor, para harcamak gerekiyor. Dolayısıyla gerçekten bu alanda yapılması gereken çok şey oluyor. Ama ben bunları yapamadım. Tabii artık teknolojiyle beraber bu biraz daha kolaylaşıyor. Bu fırsat eşitliği biraz daha azalıyor. Şimdi böyle bir startup'la tanıştım ve hemen sizlere de takdim etmek istiyorum. Bu startup'ın ismi Driven A V S ve bu startup'ın da kurucu ortağı Joseph şu anda yanımızda. Merhaba Joseph, hoş geldin.
Merhabalar Ahmet Bey, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Joseph, bir araca sensörler bağlıyorsunuz bildiğim kadarıyla. Ama bunu nasıl yapıyorsunuz? Biraz teknolojik arka plandan bahseder misin bize?
Tabii her sporda olduğu gibi motor sporunda da analiz çok önemli. Ama sürüş sırasında eğer bir ölçüm yapmıyorsanız daha sonrasında bu analizi yapamazsınız. Sadece dışarıdan gözlerle e, birileri sizi yönlendirebilir. E, biz burada bu eksiği gördük ve karting aracına kurallar dahilinde sensörler ekleyip e, sürüşten mümkün olduğunca fazla veri toplamaya başladık, kritik verileri. Burada hem sürücünün e, verdiği girdileri ölçüyoruz hem de aracın bu girdilere tepkilerini ölçüyoruz. Daha sonra arka planda bunun analizini yapıp aslında nasıl daha hızlı gidebilirdi, hangi girdi değişirse sonuç pozitif yönde olur, bunları bulup yarışçıyı buna göre eğitiyoruz.
Çünkü yarışta bildiğim kadarıyla ben de Formula biri çok yakından takip ediyorum. Saniyeler değil, salisenin de artık yüzde birleri, binde birleri önem kazanıyor. Bu yüzden de veri toplamak çok önemli.
Kesinlikle öyle. Belli bir aşamaya gelene kadar içgüdülerle bu sürüşü yapabilirsiniz. Ama dediğiniz gibi iş saliselere geldiğinde artık arka planda bir mühendislik koşturmak zorundasınız. Ve Formula bir seviyesinden bahsettiniz. Burada çok ciddi bütçeler, çok ciddi mühendislik ekipleri çalışıyor. Ama bu alt serilerde bu paraları harcamak mümkün değil. Ee, biz bunu aslında profesyonel seviyedeki hizmeti amatörlerin, yarı profesyonel sporcuların yararlanmasını sağlıyoruz.
Evet. Yolunuz açık olsun Joseph. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Sağ olun.